Efendim hoş geldiniz. Ben Hande, Mola İstanbul Misafir İlişkileri uzmanınız. Molanız boyunca sizinle doğrudan ben ilgileneceğim. Tüm talep ve doğrultularınızı beni telefonla arayarak ya da kurduğumuz WhatsApp grubu üzerinden yazarak iletebilirsiniz.
Maşallah kızım, maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Buyurun check-in işlemleri için resepsiyona geçelim.
Çok büyük, büyük bir yer burası bayağı.
Yetiştik. 140 dönüm. Bayağı büyük bir yer.
Ha?
Evet, çok büyük bir yer.
Değil mi?
140 dönüm.
Vallahi.
Kızım arkada rahat edebildin mi?
Sağ olun efendim. Kısa mesafe olduğu için çok sorun olmadı. Koltuklar da rahattı zaten. Ama ben en çok arabanın ses sistemine bayıldım.
Resepsiyona. Buyur, gel.
Ay ne güzel bir yermiş burası.
Adamlar yapmış ya vallahi.
Gerçekten çok güzel. Yeni mi açıldı burası? Evet efendim, 2 ay oldu.
Mola İstanbul farklı bir konsepte sahip. Bir yandan dünya mutfağının eşsiz lezzetlerini keşfederken bir yandan da 200'den fazla etkinliğimiz ile ailece eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca dinlenme ve yenilenme yerlerimizde de huzur bulabilirsiniz.
İnşallah. İnşallah.
Birazdan tüm tesisi birlikte gezeceğiz. Şimdi kayıt işlemleri için kimliklerinizi rica edebilir miyim?
Oğlum.
Benim aşkım sen de benimki.
Hı hı, ben de. Allah aşkına.
<laughs> Teşekkürler. Hanımefendi sizin? <laughs> Teşekkür ederim.
Tuvalet var mı burada?
Tabii hemen yardımcı olayım. Buyurun bu taraftan.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım.
Atıştırmalık ikramlarımızın yanında soğuk sıcak içeceklerimizden neyi arzu ederdiniz?
Çok teşekkür ederim. Bir çay alayım evladım.
Memnuniyetle efendim, hemen getiriyorum.
Afiyet olsun efendim. Var mı başka bir isteğiniz, arzunuz?
Çok teşekkür ederim güzel kızım. İlgilendiler. Bir çay rica etmiştim.
Tabii hemen servis edeyim ben. Buyurun afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok güzelsiniz. Çok hanım hanımcıksınız. Nerelisin kızım?
Çok teşekkür ederim efendim. Buralıyım, Silivri'den.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun tekrardan.
Sağ ol.
Ne bekliyorsun burada?
Tövbe bismillah.
Ne bekliyorsun burada?
Dilara anne.
Dilara'yı bekliyorsun. Almışım bir de çantasını eline. O kız mı söyledi seni beklemeni?
Anne yapma Allah aşkına ya. İlk kez geldiğimiz yer ve kız tuvaleti bilmiyor. Nezaketen beklemek zorundayım tabii ki de. Anlasana.
Ne günlere kaldık. Eskiden erkekler karıları doğum yaparken bile kapıda beklemezdi. Ama şimdikiler s**erken...
Allah aşkına. Kız duyacak şimdi, gözünü seveyim ya.
Bir sorun mu var?
Ha yok şey var. Susam var. Susam. Susam kalmış burada da. Susam var. Bak öyle.
Ben bir elimi yıkayıp da geleyim oğlum.
Tabii tabii. Gel.
Oğlum ne ara gelip de buraya oturdun? Ben de seni lavabonun kapısının önünde bekliyordum. Nezaketen oradasındır diye bekledim.
Efendim odalarınız hazır.
Hah, odalarımız hazırmış, güzel.
Bu bilekliklerinizle odalarınıza girebilirsiniz. Soyunma dolaplarınızı kilitler ve açabilirsiniz. Ayrıca uygulamamız üzerinden bilekliklerinize ödeme yetkisi verip yanınızda cüzdan veya kart taşımadan tüm işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Bu ne ya? Neymiş bu?
Takdim edeyim.
Aa.
Buyurun.
Aa.
Efendim takayım mı size?
Çok teşekkür ederim güzel kızım.
Enteresan bak. Aa. Ne var? Yardım edin. Bu şaka mı?
Kızım, akıllı telefonlar sesimizi dinliyor ya.
Burası. Şu ne? Hangi evlerde?
Bu da akıllı bileklik sesimizi dinler mi?
Hayır efendim, kesinlikle bu bileklikler sadece dediğimiz fonksiyonları yerine getirir.
Gezegen İstanbul.
Görüntüleme ya da ses alma özelliğimiz yok.
Teşekkür ederim güzel kızım.
Rica ederim. Buyurun efendim.
Oo, bu ne ya?
Konaklama alanımız kendinizi evinizde hissedecek şekilde dizayn edilmiştir. Bahçe terasımızda oturma gruplarımız mevcut. 3 tane yatak odası, 2 banyo, 3 tane de tuvalet bulunmaktadır. Burası da salon ve mutfak. Ayrıca çamaşır ve kurutma makinelerimizi de orada bulabilirsiniz. <laughs> Ayrıca sizi de tesisimizi gezdirmek çok isterim. Öncelikle yerleşin, dinlenin. Daha sonra hazır olduğunuzda beni aramanız yeterli olacaktır.
Çok teşekkürler.
Rica
Çok teşekkür
Sağ ol.
ederim.
ederiz güzel kızım.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
Yol verdi. Sağ olun.
<laughs>
Bu ne ya? Vallahi bayıldım ha.
Çok güzel, çok muhteşem.
Aşkım ne taraftasın?
Lavaboya gitmiştir. Git bekle istersen kapısında.
Allah aşkına yapma şunu ya.
Bu taraftayım aşkım. Odamı seçtim bile. Tesisin telefondan aktivite uygulamasına bakıyorum. 200'den fazla aktivite var. Hadi yemekten önce birkaçını yapalım mı?
Tamam biz de şimdi odamızı seçelim. Annem bir odaya yerleştirip şey yapalım.
Banyolu odayı da kapmış.
Anne Allah aşkına başlama tekrardan lütfen. Sen şunu söyle bana. Bu odada mı kalırsın, bu odada mı kalırsın?
Biz bu odada kalırız.
Biz derken?
Oğlum bilmediğim bir yerde tek başıma bir odada kalamam ben. Korkarım.
Anne yapma gözünü seveyim Allah aşkına ya. Burada biz bizeyiz. Otelin her yeri güvenli.
Onun tuvalette korktuğuna inandın da bana gelince mi otel güvenli oldu?
Allah aşkına su duyacak şimdi.
8.
Geç geç Allah aşkına geç tamam. Tamam. Ben şurada kalırım ne yapayım artık tamam. Allah aşkına kıza çaktırma bir şey. Ya anne ne getirdin Allah aşkına? Ben çok merak ediyorum. Şu bavullarda ne var ya? He?
Ne mi var oğlum? Aile albümümüzü getirdim. Geçmişi yad ederiz diye. Hem Dilara'ya seni nasıl büyüttüğümü göstereceğim.
Onu anladım. Peki bu anne bu radyo ne Allah aşkına ya?
Havuz başında Türk musikisi dinleyeceğim. Ben sizin gibi gümbür gümbür müziklerden hoşlanmıyorum.
Ne getirdin Allah aşkına? Bunlar nereden çıktı gözünü seveyim ya.
Of be Hayrettin, of be Hayrettin. Ahiret suali gibi sorguya çekiyorsun beni. Getirdiğime karışıyorsun, götürdüğüme karışıyorsun.
Yok canım estağfurullah anneciğim olur mu öyle şey? Ben sadece evde ne bıraktın diye merak ediyorum.
Öf be, bu da ne meraklı. Arayacak zamanı buluyor.
Aa, yanlış bavul mu gelmiş?
Yok. Yok. Doğru bavul sevgilim de uzun hikaye ben sana sonra anlatırım.
E sen odana geçmedin.
Biz burada kalıyoruz.
Şimdilik. Şimdilik kalacağız çünkü annem korkuyor.
Neyse. İyi hadi o zaman çıkalım tesisi gezelim, bilgi alalım. Bir sürü aktivite var onlara katılalım.
Gezelim. Bence de gezelim. Niye duruyoruz ki zaten? Ben hemen Hande Hanım'a WhatsApp'tan bir yazayım. Olur mu? Ben bir organize edeyim bu şeyleri.
Oğlum WhatsApp'tan beni de ekler misin? Ben böyle işlerden hiç anlamam.
Ekleyeyim anneciğim ekleyeyim. WhatsApp'tan da ekleyeyim. Şöyle ekledim. Ekledim ben.
Teşekkür ederim oğlum. Siz çıkın.
Hadi çıkalım da tesisi gezelim, bilgi alalım falan o zaman.
Ben bavulları yerleştireceğim. Az da olsa dinlenmiş olurum. Siz gençsiniz. Gidin, gezin, görün, eğlenin. Dönünce bana da anlatırsınız.
E peki siz korkmaz mısınız şimdi tek başınıza efendim?
Çocuk muyum ben? Niye korkayım kızım?
Hop olur mu öyle şey ya? Hadi. Hoppala. Hadi. Hatta ben bir üstümü de değiştireyim. Gidelim çıkalım. Biraz da. Biz bir gidelim bir şey yapalım. Yürü sevgilim.
Gidelim sen de üstüne rahat bir şeyler giy hadi.
Anne biz çıkıyoruz.
Kapıyı açıyor, ödemeyi yapıyor. Benim telefonumu mu dinlemeyecek?
Alo? Kız neredesin bacım? Meraktan öldüm, çatladım.
Sorma Hayrettin, sorma. Bu kız çok fena. Çok fena hem de. Oğlanı şebek etmiş.
Vallahi ben de gördüm bacım. Göz göze geldik. Ay o neydi öyle? Buz gibi bir suratı vardı. Sen onu oturunca o arka koltuğa oturmak istemedi. Hayrettin de kızın etrafında fır fır dolaştı vallahi. Ben de Hayrettin'i kafası çalışan bir çocuk zannederdim.
Yok yok, onun kafası ancak beni kandırmaya çalışır. Yok arkası rahatmış da, yok genişmiş de. Azıcık bir aklı vardı, onu da bu kız almış.
Kızın ne olduğunu anlamamış bu.
Boş ver onu. Bana bak sen. Burada bir kızla tanıştım. Çok güzel, hanım hanımcık. Boyu, posu, güzelliği, ağzından pek efendim demekten başka bir kelime duyamazsın.
Adı neymiş peki? Sordun mu? Nereliymiş?
Ay adı neydi ya, unuttum. He, buralıymış, Silivrili.
Aa, Silivri'nin kızları çok güzel olur. Hani bizim Şaziye'nin küçük gelini var ya, o da Silivrili. Ay gibi kız maşallah maşallah.
Buradaki kız da ay gibi ama benim oğlanın gözü sahte güneşten başka bir şeyi görmüyor. Kör olmuş. Benim kıza gülümsediğimi görünce Dilara görecek diye ödü patladı benim oğlanın.
Aa, şimdi merak ettim ha. Bekar mıymış?
Daha onu sormadım. Fırsat bulayım hemen soracağım.
Peki ne yapacaksın sahte güneş Dilara Hanım'la?
Kendi bilir, görecek, tanıyacak. Kastamonu Yıldız'ın kim olduğunu.
Vallahi tanısın seni. Baştan işini sağlam tut. Sonra hiç söz geçiremezsin.
He tamam bacım tamam hadi. Onlar gelmeden bavulları açayım ben. Ararım ben seni yine ara ara.
<laughs> Hadi kazan mübarek olsun.
Amin amin. Ararım hadi öptüm ben seni.
Efendim, burası 4 mevsim kullanıma açık aqua parkımız. Toplamda macera ve eğlence dolu 5 kaydırağımız ve çok keyif alacağınızı umduğum cadı kazanımız bulunmaktadır.
Hı, buldum. Buldum bacım buldum. Hande kızın adı. Hanım hanımcık. Ay parçası gibi.
Annenizden bir sesli mesaj geldi. Müsaade ederseniz bakabilir miyim? Önemli bir şey olabilir.
Tabii tabii.
Teşekkürler.
Buldum bacım buldum. Hande kızın adı. Hanım hanımcık. Ay parçası gibi.
Ben de kendisini çok sevdim. Gerçekten çok tatlı birisi. <laughs>
Hande Hanım, müsaadenizle.
Senin bana söylemediğin başka bir erkek kardeşin mi var?
Yok ya, biliyorsun yok.
Bu annenin Hande güzellemeleri artık benim sinirimi bozuyor. Ya sen konuş ya da ben konuşayım. Karar ver.
Zülüf dökülmüş yüze aman.
Hey Hande Hanım, nerede kalmıştık?
Cadı kazanında kalmıştık efendim.
Ah, tam yerinde kalmışız.
Aman, aman. Usandım bu canımdan aman aman. Derdine geze geze.